Evet. Pardon. Evet, bugün ya pardon. Zekasız babayla bugün bu adını bilmediğim bir tane oyun oynuyoruz. Gerçekten adını bilmediğim bir tane oyun. Hemen şöyle hemen başlayalım dostlarım. Hemen F'yi basalım. Hmm. Heh, bak bak. Bu. Al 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 al. Hemen ee, nereye alabilirim? Bak A hemen yakında. A'ya direkt gelecekleri için çok belli. Yani çok belli. Öyle belli ki. Ama B'yi yerleştiriyor. A. Kazandık, süper. Bu iş bizde edimim. Bak nasıl da görmedim. Bak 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 bak. Bak nasıl da hayvan gibi geliyorlar. Süper. Bir dakika, ben şunu alayım mı? Alamadım. Başka? Tamam, ben bunu alayım. Ben çünkü arada sırada bundan bunda proyum da. Saklanıyor işte ama B, B bombayı yerleştirmem lazım. Tamam, hemen yerleştir. Tamam. Mükemmel. Taraf değiştirme yok. Süper. Ya Allah bismillah. Bombayı yerleştireceğiz. Şu an üç tur bizde ama hemen yerimi alıyorum. Of. Görmez miyim adamlarımı? Bak nasıl da hayvan gibisiniz. Sniper geldi.
Kaç kaç kaç. O patlar. Dem demedim mi? Bir yerden sıktı. O bir yerden sıktı. Ağlarım kardeşim. Zorla geldirmeyin beni. Bas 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 bas. Hadi bakalım. Hemen ee, hani hani bakalım. Yok. Gördüm ki. Oy alırım. Şşş. Zekası baba. Evet. Bıçakla da alıyorum bir de. Yok, uzaktan mı saldırıyor? O o o o. Mükemmel. Mükemmel. Bence de mükemmel adamlarım. Hemen diğer turumuza geçeceğiz. Ge Geçersem tabii. Teşekkürler. Hemen tekrardan başlayalım adamım. Hani ilk zekası baba. Kusura bakmayın. Kardeşim geldi. Kusura bakmayın. Neyse. Ne alabilirim ki? Oo bak, ben bunu seçeyim ya. Ya desenim nerede ya bunda? Yok mu? Of ya. Gel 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 gel. Bio. Oy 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 oy. Nasıl vurdum? <laughs> Tam kafa, tam kafa. Oy oy oy. Ben de yardımcı olsun bari. Nasıl bir şeyse, canavarsa? Hani yok.
Yo, Romer silah mı? Romer silah.
Sıcak sıcağı yemek geliyor.
Aa.
Yarın dışarı çıkıyorum.
İkili saldırma. Mükemmel ya. Mükemmel ya. İkili saldırma ne ya? İkili saldırma. Ben uzaktan saldırırım o zaman. Hadi gelin lan. Buna da gelin.
Gel. Osman gel mama yiyek gel. Gel.
Kusura bakmayın. Ha, neredesiniz? Hani hani hani. Hani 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 hani. Yoklar, yoksunuz işte.
Gel teyzeler.
Bu da bug'a girmiş.
Teyzesi. Tamam kumandayı ver açayım.
Gel gel gel. O o o. Süper. Yok. Yok. O o o shit. Evde birisi var hemen. Almaz mıyım kardeşim? Gelin buraya alayım.
Kumanda burada gel.
Ya. Ben keskin nişancılığımı yaparım, tamam mı? Bir. Bir dakika arkasını. Ya yürü git ya. Ya kıza vuramadım ya, kız da. Ne yapayım? Hop bir. Hop iki. Buradan gelirler mi? Hadi uzaktan vurayım lan. Gelmiyorlar ki vurayım. Aa da lan niye yedik? Hadi gel. Gel lan. Bir. Hep bu kız öldürüyor ha beni. Ama bir tanesi.
Küçücük.
Lan nasıl ya? Yani bir mermi boşuna harcadım da. Oy. Ne? Oy oy oy. Oy. Ya nasıl oradan vurabiliyor ya? Yani bu adamlar arada sırada hile de yapabiliyor. Oy! Almaz mıyım? yetmiş mermi bırakmış. Ne kadar da yazık.
Hemen şu pro'yla değiştirelim. Doğru. O. Evet. Mükemmel ya. Ya mükemmel ya. Ya ben sizi göndermez miyim ya? Rex. Evet. Al. Ya, ya yemin et ya. Ya yemin et. Kaçma. Kaçma. Ben illa ki bunu öldürürüm ki. İlla ki bunu öldürürüm. Öldürürüm ki. Oy. Şimdi tam baba proluk. Hazır mıyız? Hop basıyorum. Gel gel gel. Gel. Alırım. Evet, o zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ben sizleri çok seviyorum. Ee, e, kapatacağız ama az önce bug'ı geliyordu. Evet evet evet. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.